Evet sayın abilerim, ablalarım, yepyeni bir video hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu çok merak edilen, çok sorulan, gerçekten inanılmaz soru sordunuz. Bosch 1200W modeli nedir, ne değildir canlı canlı getirdim. Beraber açacağız, inceleyeceğiz. Biz de görmedik. Beraber hep birlikte kutusundan çıkartıp bizim kendi şahsi yorumlarımızı yapacağız. Tabi alıp almamak sizin takdiriniz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmuyorsunuz. Hoş geldiniz. Evet sayın abilerim, ablalarım, hiç vakit kaybetmeden cihaza yöneleceğiz. Cihaza yönelmeden hemen önce standart bir bacasını göstereyim. Oradan cihazın kutu açılışına geçeceğiz. Yaklaşsana abi biraz. Bak şimdi bacamızı bir çıkartalım. Zaten bunların çoğu şu anda yeni tip baca. Geçme, eskisi gibi kelepçeleri yok. Dirseğini koymuşlar. Çirkin durmasın diye baca aparatları. Aa, bak bir tane daha bir şey var. Sıvı conta gibi bir şey baca için. Bu yeni, bu yeni, güzel. Fena değil. İyi düşünülmüş. Hemen şöyle baca ölçüsüne bir bakalım. Şu yakından göstereyim şöyle. Kuşluk hariç 75, kuşluk ile birlikte 85 santim geliyor. Siz de hani kendi evinizde o şekilde bir ölçüm yapabilirsiniz. Şimdi şunu kaldıralım bir kenara. Evet, bacamızı gösterdik standart. İnanılmaz. Yani bacağı göstermesi olmazdı. Kutuyu açıyorum. Kutunun etrafını, sağını solunu, barkodunu göstermeye gerek yok. Direkt bir kutusunu açıp cihaza bir hoş geldin diyelim. Ben bunu açayım 2 dakika. Siz de tabi o arada unutmuş olabilirsiniz. Abone olun, işte yorum atın vesaire. Onlara ilgilenirseniz iyi olur. Bir de bir şey daha düştü. Evet, kutumuzu açtık. Yakından şöyle bir dizaynına falan bir bakalım. Yaklaş abi. Bosch yeni bir arayüzüne gitmiş. Onu fark ediyorum şu an. Kullanmasını bilmiyorum fakat şöyle dijital ekran, dijital daha doğrusu gösterge yok. Onu muhtemelen ekrana sabitlemişlerdir. Petek derecesine basıp aşağı yukarı, musluğa basıp aşağı yukarı yapılabiliyor. Muhtemelen mod tuşlarında aç kapa tuşuna koymuşlardır diye düşünüyorum. Hani bakışta gayet küt, şık bir tasarım olmuş. Yanında, sağında, solunda ufaktan şöyle muhtemelen tasarımsal çizgiler konulmuş. Arkasına da bir bakalım. Evet, bak benim sevdiğim gibi alt tarafı kapalı. Artık bunu standart hale getirdiler. Bu çok güzel bir detay oldu. Çünkü alt tarafın kapalı olması ileride, yani atıyorum kombi balkona koydum vesaire. Böyle var ya, tamir ederken illet ediyoruz. Örümcek mi çıkmıyor, böcek fare mi çıkmıyor. Bunun için alt tarafın kapalı olması çok çok iyi. Allah var. Malzeme kalitesi de Yani böyle elime aldığım zaman iyi geldi. Baca kısmı bir tık çıkıntılı olmuş. Muhtemelen dirseğin, gösterdiğim dirseğin altının oturduğunda tamcık oturması için düşünmüşlerdir diye düşünüyorum. Onun dışında tasarımda anlatılacak pek bir şey yok. Şöyle ölçüleri göstereyim size. Yükseklik 65 santim. Tam tamına 65 santim. Şöyle biraz yakından çek abi, görsünler. Yandan derinliği 28 santim. Ön taraftan eni de 39,5-40 santime tekamül ediyor. Evet, şu anki standartlarda, yani hani üretimde standartlarda güzel kompakt bir cihaz oldu denilebilir. Tamam, ona da okey. Tasarımı okey. Ön paneli okey. Benim için şu an tek eksi burada ufak bir sayaç isterdim. Ben manuelciyim. Gerçi altını görmedik. Altına belki koymuşlardır. Hayır, altına da koymamışlar. <laughs> Evet, altında da yok. Altta bağlantılarımız, yoğuşma giderimiz, doğalgazımız gibi unsurlar eklenmiş. Yani olması gereken şeyler eklenmiş aslında. Herhangi bir dert tası yok. Şu anlık, gerçekten şu anlık benim için tek eksi bir manuel sayacın olmaması. Onu net söyleyeyim. Kutudan çıkanlara bakıyoruz. Bacayı gördünüz zaten. Bu evraklar, barkodlar, ıvır zıvır, onları saymıyorum. Bir montaj vidası, bir de bir montaj askısını koymuşlar. Şimdi şöyle içini de açıp göstereceğim. Yine 2 dakikanızı alıyorum. Çok değil, 2 dakikanızı alıyorum. Hemen döneceğim. Evet, ön paneli de açtık. Şöyle yaklaş abi. Bak, yine kenarlara ses yalıtımı için conta konulmuş. Ha, biraz zayıf geldi. O da şeyden dolayı sanırım. Duotec mi? Bir modelde her tarafa koymuşlardı. Sanırım o yüzden zayıf geldi ama genel olarak yeterli bir ses yalıtımı olmuş. Güzel. Yaklaş bakalım şöyle abi. İçine doğru bakalım. Direkt zaten anakart karşılıyor. Sağ tarafımızda Grundfos pompamız var. Grundfosların güzel yanı şu. Şimdi iki tip var. Bir Grundfos var, bir Wilo var. Grundfoslar daha uzun ömürlü. O yüzden pompa olayını beğendim. Fakat gözüme çarpan şöyle bir şey var. İşte 3 yollu grubu, işte NTC'ler, türbinlerin hepsi burada. Bak farkındaysanız her tarafı, yani tahmin edilebilecek bütün alanlar bu tarafta kalıyor. Gaz valfi, yoğuşma gideri. Bak başka hiçbir şey yok. Ve bir de plaka var. İç aksamın çoğu plastik. Şu anda artık plastiğe. Artık plastiğin kendinden bir iyileştirme yaptılar ya da biraz daha maliyetten kısmak için bilmiyorum ama hemen hemen bütün firmalar plastiğe geçti. Ya şimdi bunlarda ben şahsım adına ben plastiği beğenmiyorum. Fakat Bosch gibi bir marka yaptıysa boşuna değildir diye düşünüyorum. Allah var ama ben şahsım adına bu her şeyin buraya sıkıştırılmasını beğenmedim. Belki de şöyledir. Hani bunu tabii önümüzdeki günler, önümüzdeki aylar, hatta yıllarda göreceğiz ama Atıyorum bu gruptan biri bozulduğu zaman komple blok çok rahat bir şekilde sökülüp hani dışarıda rahatça tamir edilebilmek için de düşünülmüş olabilir. Allah var, bir şey diyemiyorum. Buradan çıkıyor. Genleşme tankımıza yana koymuşlar. Bunun kombilerin, yani daha doğrusu şöyle üretimdeki kombilerin bazılarını da direkt üste koyuyorlar hava basma yerini. Yani bunda da öyle bir şey olabilir miydi? Yani olabilirdi, düşünülebilirdi. Anımız alt tarafta yer alıyor. Direkt gaz valfinden besleme, beslemeden sonra ana eşanjöre giriş. Ana eşanjörler evet çelik plakadan oluşmuş. Onu da satıcısından bir direkt öğrendik. Ve ardına yoğuşma gideri geliyor. İşte yani biraz ulaşım zor ya. Allah var yani şu ben arkaya geçeyim desem biraz zor. Hakeza gaz valfi bilindik. Yani şu ankilerin çoğunun kullandığı gaz valfi olmuş. İçeride farkındaysanız bakır olarak kullanılan tek şeyler borular olmuş. Onu da zannımca üzerlerine geçme sensör koydukları için şu arada gözüküyor. Tam görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bak şurada. O yüzden herhalde ısıyı hemen alsın da hemen işleme geçsin diye bakır kullanırlar. Yoksa herhalde onu da plastik kullanacaklardı. Cihazın dışına hiç söyleyecek bir şey yok. Ufak bir varsayıcı olsa iyiydi. Ama çoğu çoğu modelde olmadığı için eksi yorum yapamıyorum. Fakat iç kısmında gerçekten buraya ben plastik beklemezdim. Yani plastikten öte plastik bekliyordum. Bosch modellerinin çoğu plastik ama hani bu kadar ben beklemiyordum, Allah var. Peki hani diyecek olursanız ya Samet Usta ya işte tamam sen buna böyle bir yorum yaptın ama kötü müdür? Hayır, kesinlikle değildir. Hani biz sadece burada bir tamirci olarak konuşuyorum. Yani bunu yapan boş boş adam olduğu için yapmamıştır diye düşünüyorum. Anlatılacak bak içeride başka herhangi bir şey yok. Bir de şu sıkıntı var. Şimdi bu ama hepsinde var. Genel olarak bütün hepsinde var. Şimdi bunların hepsi kul yapısı. Doğal olarak atıyorum yarın bir gün şuradan. Yani tamamen atıyorum buradan. Yani herhangi bir yerden kaçak olduğu zaman bak alt haznede gidebilecek bir yer yok. Yani bunu aslında bir düşünüp şuraya böyle bir iki tane manuel basit bir delik açabilirlerdi. Ama bu herhangi birinde olmadığı için onun için artı veya eksi bir yorum yapamıyorum. Cihaz buydu. Yani elimden geldiği kadar tam böyle detaylı şekilde anlatmaya çalıştım. Eksik, noksan kaldığımız bir yer varsa yoruma düşün. Çünkü biz bunu tabii ki videodan sonra uzun uzadıya inceleyeceğiz. Ben size oradan bir fiil yardımcı olurum. Şöyle Samet Usta sen olsaydın alır mıydın? Yalan yok. Allah var. Ben olsaydım 2200 modelini tercih ederdim. 2200 modeli tam bana hitap ettiği için, yani benim istediklerime hitap ettiği için tercih ederdim. Ama bu kötü mü? Kesinlikle. Kesinlikle kötü değil. Dediğim gibi 2-3 tane eksi yorumum var. Bir, sayaç olmaması. O da artık kişiye kalmış. 2, plastik blok olması. O da yine kişiye kalmış. Dediğim gibi hani bunlar boş markalar, hani boş markalar değil. Markası da boş oluyor ya, ironi oluyor arada. Bunlar öyle hani gelişi güzel markalar olmadığı için Bunu yapan adam onu tasarlamış, düşünmüştür. En büyük üçüncü eksi, abi her şeyi sağ tarafa biriktirmişler. O benim için gerçekten kötü olmuş. Tamirci için, gelecek olan sana servis için kötü olmuş. Onun dışında buradan hani gördüğüm kadarıyla genel yedek parça bildiğimiz peynir ekmek, bakkala gir, tofaş tamponu falan o hikayeyi söyleyeyim size. Genel olarak bütün yedek parçalar tanıdığımız, yani yedek parça olursa sıkıntı çekmezsiniz. Zaten hani Bosch markası bizim ülkemizde bayağı bir yaygın. Ondan dolayı da bir sıkıntı çekmezsiniz. Alınabilir mi? Tercih tamamen size kalmış sayın abilerim, ablalarım. Durum buydu. Bu video kutu açılışındaki konuğumuz Bosch 1200W'ydu. Yeni çıktı, çıtır fırından çıktı. Biz tabi biraz video çekmekte geciktik ama diğer videolara falan baktığımda bu kadar detaylı anlatan yoktu. Umarım ki işinizi görür ve size kombi almakta bir faydası dokunur. 2200 modelini incelemek isteyenler için de şuralara bir yerlere koyuyorum. Ona bakıp buna bakıp hani karşılaştırabilirsiniz sayın abilerim, ablalarım. Oh, bitti. Anlattım, onu da anlattım. Anlatmamı istediğiniz başka bir cihaz varsa yoruma düşmeniz yeterli. Herhangi bir yorum bile olsa dikkate alıp her türlü anlatmaya çalışıyorum. Geç olsun güç olmasın diyorum. Videoyu da ufak ufak kapatıyorum. Açıklama kısmına ve aynen şöyle iletişimle dair her şeyi bıraktım. Oradan bizlere ulaşabilir. Derdinize tasanıza çözüm bulabiliriz. Bir başka, bu arada Beylikdüzü, Avcılar, Esenyurt, Büyükçekmece kısımlarına servisimiz bir fiil mevcut. Bir başka kutu açılışında, bir başka dertte tasada görüşürüz. Kumral Teknik. İyi günler diler.